Merhaba arkadaşlar. Bugün ÖSYM'nin bir sıkıntısı olan bu lise diploma notu puanı onaylamayı nasıl yapacağımızı sizlere göstereceğim. Öncelikle TC kimlik numaranızı ve şifrenizi yazarak sisteme giriş yapıyorsunuz. Sisteme giriş yaptıktan sonra burada başvurularım ve tercihlerim var. Buraya girdikten sonra ÖSYS geliyor burada kocaman. LYS'ye başvurduğunuz tarihle aynı tarihte olması lazım. Tıklıyorsunuz buraya. Burada arkadaşlar bu ekran geliyor. Bu ekrandan başvuru eğitimi güncelleme var. Güncelle. Tıklıyorsunuz buraya. Burada bilgilerimiz yazıyor. Bu alt tarafta sizin liseye kayıt olduğunuz tarih var. Benim 1. Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne kayıt olduğum tarih 9. ayın 25'i 1900 nereden çıktı? 2013. Burada bir de açıktan tercihim var benim. Bu tercihimi yani nasıl diyeyim? Bu benim ikinci, yani ilk tercihim, her neyse ben onu bitirdim. Burada gerçi hala okuyor gözüküyorum ama ben bıraktım açık öğretimi. Burada sizin şu anki okuduğunuz okul hangisi ise onu gösterecek. Burada ÖSYS başvurusunda kullan yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Benim 63 diploma notum varmış. Burada ona tıkladıktan sonra 2013 seçme yerleştirme falan filan sisteme başvuru eğitim bilgileri güncelleme var. Bunu onaylıyorsunuz arkadaşlar. Bunu onayladıktan sonra böyle bir ekran geliyor. Onayladıktan sonra işiniz bitmiş oluyor. Artık diploma notunuz LYS mi YGS puanınıza eklenecek. Üniversite tercihlerinizi de ona göre yapacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer işinize yaradıysa mutlu olmuşumdur. Her neyse. Sonunu saçmaladım. Affedersiniz. Her neyse, görüşmek üzere.